Bu yalnız çalışmanın şöyle bir problemi var. Dikkat, dikkat. Çalışmak böyle yüceltiliyor, yükseltiliyor. Çalışmak işte ben başta yükselttim. Çalışırsan yetenekten de daha değerlidir bilmem ne filan. Ama çalışmanın şöyle bir tuzak var çalışmada. Hani bize öğretiyorlar. Çalışmak seni özgürleştirir. Buna demirlerle filan da yazmışlar ya. Çalışmak özgürleştirir. Şimdi buna dikkat. Ne kadar çalışacağını kim tayin eder biliyor musunuz? İhtiyaçlarınız tayin eder. Ne kadar çok ihtiyacın varsa o kadar bunları doldurmak için çalışmak zorundasın. İhtiyaçların arttıkça çalışmakta da zorlanırsın. Daha çok çalışmak. Dolayısıyla zorlayıcı olan burada ihtiyaç kelimesidir. Sonunda öyle bir hale gelir ki çalışmak özgürleştirir. Özgürleştirirken bir de bakarsın işinin kölesi olur.
O zaman özgürlük diye bir şey yoktur mu demek istiyorsun?
O zaman. Yok. Yok. Çalışma özgürlüğü var. <laughs> Çalışmakta özgürsün. Ama ayarını tutturmakta kafa. <laughs> Onu çalıştıracaksın. Çünkü ihtiyaçlarını arttırdıkça daha çok çalışmak zorunda kalacaksın. Çok çalışırsın, sonunda bir de bakıyorsun. Çalışmak ha seni özgür yapacaktı, tam tersi işinin esiri yapmış. Yani çözüm yok. Haftaya buluşmak üzere.
Görüşmek üzere Halil Bey.